Merhaba arkadaşlarım. Geçen dersimizde atom modellerinden bahsetmiştik. Bu dersimizde de atomun yapısından bahsediyoruz. Hemen dersimize geçersek. Atomun tanımı, bir elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı taşına atom denir ya da aynı proton sayısına sahip elementlerden oluşan yapıya da atom denir diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, atomu iki bölüme ayırabilirsek bir çekirdek var. Çekirdekte proton ve nötron var şu şekilde. Atomun çekirdeğinde artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar var. Ve çekirdeğin çevresinde de şu şekilde modern atom teorisinde bulut şeklinde neydi? Burada da elektronlar vardı. Geçen dersimizde bundan biraz bahsetmiştik. Atomda 3 tane temel tanecik vardır. Bunlardan bir tanesi proton. Sevgili arkadaşlarım, protonu P ya da P artı şeklinde gösterebiliriz. Bağıl atom kütlesi 1,0073 AKB, o da yaklaşık 1 AKB olarak değerlendirebiliriz. Protonun yükü artı yüklüdür. Nötron şu şekilde gösterilir kıymetli arkadaşlarım. Bunun da bağıl atom kütlesi 1,0087. Yaklaşık bunu da 1 alabiliriz ve bu yüksüzdür. Yüksüz yazabiliriz. Elektron var, bir diğer atomun temel parçası, temel taneci. Elektronu E ya da E eksi şeklinde gösterebiliriz. Elektronun bağıl atom kütlesi de 1 bölü 1836. Bunu da yaklaşık 0 kabul ediyoruz. Ve yük olarak da elektron eksi yüklü diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Arkadaşlar, proton sayısı atomun çekirdeğinde bulunan artı yüktür. Proton sayısının diğer bir ismi atom numarasıdır. Diğer bir ismi de çekirdek yüküdür. Kütle numarası proton sayısıyla nötron sayısının toplamıdır. Kütle numarasına nükleon sayısı da denir. Proton ve nötron çekirdekte bulunur kıymetli arkadaşlarım. Bunu biliyoruz. Ve nötr bir atomda proton sayısı her zaman için elektron sayısına eşittir diyoruz. Atomlar birbirlerinden elektron alıp elektron verebilirler. Bir atom ne kadar elektron alırsa o kadar eksi yük kazanır. Ne kadar elektron verirse de o kadar eksi yük, artı yük kazanır diyoruz. Ne kadar elektron alırsa o kadar eksi yük, ne kadar elektron verirse o kadar da artı yük kazanır diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, artı yüklü taneciklere katyon diyoruz. Şunlar görüldüğü üzere elektron vermiş tanecikler, biz bunlara katyon diyoruz. Eksi yüklü taneciklere de anyon diyoruz. Efendim bunlar işte gördüğünüz gibi elektron almış. Bunlara da anyon diyoruz. Atomda kütle numarası hesap edilirken proton sayısıyla nötron sayısını topluyoruz. Çekirdekteki tanecikler aynı zamanda bu. Aynı zamanda nükleon sayısı da diyebiliriz. Bir atomun proton sayısı elektron sayısı ve iyon yükünün toplamına eşittir. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü ne yapabiliriz diyebiliriz. Devam edersem, Şöyle bir X atomunda şuraya kıymetli arkadaşlarım kütle numarası yazılır. Kütle numarası. Kütle numarası A ile sembolize edilir. Çok kullanılmaz ama yine de kaynaklarda karşınıza çıkarsa bilginiz olsun. Sol alt köşeye proton sayısı yazılır. Proton sayısı. Proton sayısını da Z olarak değerlendirebiliriz. Sağ üst köşeye iyon yükü yazılır. İyon yükü. Sağ alt köşeye elektron sayısı. Elektron sayısı. Şuraya da kıymetli arkadaşlarım nötron sayısı yazılır diyoruz atomlar sembolize edilirken. Şimdi bununla ilgili basit bir örneğimiz var. Hemen örneğe bakalım. Şöyle bir X atomumuz var. Burada kütle numarası kaçtır? Sol üst köşede 33'tür. Proton sayısı sol alt köşede 11'dir. Nötron sayısı proton sayısıyla kütle numarası arasındaki değerdi. 22 yazabiliriz. Elektron sayısı 10, iyon yükü ise artı 1'dir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir atomda kütle numarasını proton ve nötron sayısının toplamıyla buluyorduk. Proton sayısını da elektron sayısıyla iyon yükünün toplamıyla buluyorduk. Kıymetli arkadaşlarım bir de toplam tanecik sayısı var. Atomda zaten 3 tane tanecikten bahsetmiştik. Proton, nötron ve elektron. Bu üçünü toplarsak da toplam tanecik sayısını bulmuş oluruz diyoruz. Şöyle bir atom karşımıza çıktığı zaman şöyle bir örneğimize bakalım. Atom numarası kaçtı? Atom numarası burada 15'tir. Niye 15'tir hocam? Çünkü proton sayısına eşittir atom numarası. Proton sayısı bu da aynıdır. Çekirdek yükü, çekirdekte zaten bir proton var, onun yükü var. Başka bir şey yok ki. O da aynıdır. Dolayısıyla atom numarası, proton sayısı ve çekirdek yükü birbirinin aynısıdır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Kütle numarası. Kütle numarası şuydu hatırlarsak 31 yazabilirim. Nükleon sayısı da aynıydı. Elektron sayısı demiştik ki nötr yüksüz bir atomlarda proton sayısı daima elektron sayısına eşittir. Burada yük yazılmadıysa bunu yüksüz kabul ediyoruz ve 15 protonu varsa 15'te elektronu var diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Nötron sayısı. Onu şöyle yapabiliriz. Hani kütle numarası eşittir proton artı nötron değil miydi? Evet öyleydi. Bura 31, burada 15 artı nötron. Burada nötron sayısı kaç gelecektir? 16 gelecektir. Nötron sayısına da 16 yazabiliriz. Sevgili arkadaşlarım, bir atom elektron aldığında ya da elektron verdiğinde neler olur? Proton sayısı değişmez kardeşim. Nötron sayısı da değişmez. Çekirdekle bir alakası yok bu işin. Kütle numarası değişmez. Çekirdek yapısı da değişmez. Çünkü proton ve nötron çekirdek yapısını oluşuyordu. Değişmez. Elektron sayısı değişir mi? Elbette değişir. Elektron aldı verdi. Toplam tanecik sayısı proton, nötron ve elektrondan elektron değişti. O zaman toplam tanecik sayısı da ne olacaktır? Değişecektir. Fiziksel ve kimyasal özelliği illaki değişir. Atom elektron aldıkça çapı büyür, elektron verdikçe çapı küçülür. Bunlar da ne yapacaktır? Değişen özellikler olacaktır. Yine şöyle bir atomumuz var. Potasyum 19 iyonu için. Atom numarası kaçtır? Efendim atom numarası 19.
Çekirdek yükü kaçtır? Çekirdek yüküyle bu aynı ya, 19. Kütle numarası şuraya yazılandı. 39. Nükleon sayısı, kütle numarası ile nükleon sayısı aynıdır efendim. 39. Elektron sayısı, şimdi onu hesap edelim. Nasıl hesap edeceğiz? Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü değil miydi? Evet öyleydi. Proton sayısı kaç? 19 eşittir. Elektron yük kaç? İyon yükü artı 1. Artı 1. Burada elektron sayısı kaç olur? Bu taraf eksi olarak geçerse 18. Elektron sayımız 18'miş demek. Yazabilirim. İyon yükü artı. Tek yazarsa artı 1 kabul edebiliriz kıymetli arkadaşlarım. Çekirdekteki tanecik sayısı. Çekirdekte ne vardı? Proton ve nötron var. Proton ve nötron toplamını soruyor. Yani kütle numarasını soruyor. Yani 39 diyebilirim. Zaten burada yazmıştım ben. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı şöyleydi. Proton artı nötron artı elektrondu. Proton sayısı kaçtı? 19. Nötron sayısı arkadaşlar, nötron sayısını şuradan bulabilir miyiz? Kütle numarası eşittir proton artı nötrondan. Bura 39 eşittir. Bura 19 artı N. N buradan kaç gelir? 20 gelir. O zaman şuraya 20 artı elektron sayısını zaten bulmuştum. 18 ve dolayısıyla burası ne olur? 39, 49, 57. Toplam tanecik sayısı da 57 olarak karşımıza çıkar diyorum kıymetli arkadaşlarım. Yine karbonat iyonu için toplam proton sayısı. Kardeşim karbonat iyonu dediğimiz yapının içerisinde bir karbon artı 3 de oksijen mi var? Evet var. Peki bunları yazarsam bir karbonun proton sayısı kaç? 6 artı bir oksijenin proton sayısı 8. O zaman 3 çarpı 8 toplamda kaç eder? 30 eder. Demek ki toplam proton sayısı kaçmış? 30'muş. Toplam elektron sayısı. Şimdi toplam elektron sayısını karbonat için yazıyorum. Bir karbondan gelen elektronlar var. 3 tane oksijenden gelen elektronlar var. Bir de bunlar bakın eksi 2. 2 elektron dışarıdan borç almışlar. 2 elektron da eklemem gerekir. O zaman bir karbon atomunun elektron sayısı kaç? Nötr haldeki proton sayısı elektron sayısına eşittir hocam. Dediğinizi duyar gibiyim. Nötr halindeki proton sayısı elektron sayısına eşittir. Dolayısıyla bir karbonda 6 tane elektron var. Artı oksijende 3 çarpı 8 tane artı 2 dersem kaç eder toplam? 24, 30, 32 tane elektron var. Toplam nötron sayısı. Şu aralardaki nötron sayısıydı. 6 tane protonu var. Ya da birini yapayım. Kütle numarası eşittir proton artı nötron. 12 eşittir karbon için yazıyorum. 6 artı nötron. Buradan kaç gelir nötron? Buradan 6 gelir. Burası 6'ymış. Yine Şey için yazsam, oksijen için yazsam 16 eşittir 8 artı nötron. Buradan nötron ne gelecek? 8. Bunun 6 tane, bunda 8 tane nötronu var demek ki. O zaman toplam nötron sayısında bir karbondan gelen, 3 de oksijenden geleni toplayacağım. Karbondan 6 geldi. Oksijenden 3 çarpı 8 geldi. 24 ve kaç edecek? 30 gelecek diyorum kıymetli arkadaşlarım. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısını proton, nötron ve elektronları toplarsam bulurum. Yani toplam tanecik sayısı kaç proton bulmuştum? 30. Artı kaç elektron bulmuştum? 32. Artı kaç tane nötron bulmuştum? 30. Ve kaç eder bu da arkadaşlar? 92 yapar. Toplam tanecik sayısının proton artı nötron artı elektron olduğunu biraz önce söylemiştik. Sevgili arkadaşlarım, bir taneciğin kimyasal özelliği proton ve elektron sayısına bağlı. Fiziksel özelliği proton, elektron ve nötron sayısına bağlı. Ne demek istiyorsunuz hocam? Eğer taneciğin proton ve elektron sayısı aynıysa bu taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Taneciklerin proton, elektron ve nötron sayıları aynıysa bu taneciklerin kimyasal ve fiziksel özellikleri aynıdır diyoruz. Şu iki taneciği karşılaştıralım. Birisi klor, şöyle şuna da klor diyelim. Birisi klor 35 izotopu, birisi klor 37 izotopu diyebiliriz. Şöyle yazabiliriz. Şöyle yaparsak daha mı sağlıklı oldu? Evet. Çekirdek yükleri farklıdır. Çekirdek yükü neydi? Proton sayısı değil miydi kıymetli arkadaşlarım? Proton sayıları ikisinin de aynıdır. Bu öncülümüz yanlış oldu. Fiziksel özellikleri farklıdır. Fiziksel özelliğin aynı olması için proton, nötron ve elektronun aynı olması gerekirdi. Bir sefer bu yüksüz, bu eksi bir yüklü. Yani bunun 17 tane elektronu var. Bu bir elektron almış, 18 tane elektronu var. Yine nötron sayısına bakarsam bunun 18 tane nötronu var. Bunun ise 20 tane nötronu var. Dolayısıyla fiziksel özellikler farklıdır. Her türlü farklı. Kimyasal özellikler aynıdır diyor. Kimyasal özelliğin aynı olması için proton ve elektron sayısının aynı olması lazım. Proton sayısı aynı tamam ama elektron sayısı aynı değil, öyle değil mi? Baktığımız zaman bunun 17 tane elektronu var. Bunun ise 18 tane elektronu var. Dolayısıyla bu öncülümüzde yanlış oldu. Doğru cevabımız yalnız ve sadece 2'dir. Kıymetli arkadaşlarım, X eksi 2 ve Y artı 2 iyonlarının elektron sayıları eşitmiş. X'in çekirdek yükü 16 olduğuna göre Y'nin atom numarası kaçtır diyor. Şimdi bunları yazıyorum. X eksi 2, Y artı 2 yazdım. Elektron sayıları aynıymış. X'in çekirdek yükü 16'ymış. Bunun çekirdek yükü proton sayısı 16 ise elektron sayısını bulamaz mıyım X'in? Bulurum. Nasıldı? Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü değil miydi? Evet hocam öyleydi. O zaman 16 eşittir elektron eksi 2 diyebilirim. Elektron sayısı 18. Bunun elektron sayısı 18. Diyor ya elektron sayıları eşit diyor. Belli ki bunun da elektron sayısı 18.
Pekala, bunun elektron sayısı 18 ise bunun atom numarasını, proton sayısını bulabilir miyim? Tabi bulurum. Proton eşittir elektron artı iyon yükü değil miydi? Evet öyleydi. Şimdi burada elektron sayısı belli 18. İyon yükü de belli artı 2. O zaman kaç eder bu? 20 eder. Demek ki bunun proton sayısı 20 oldu. Şimdi bana ne diyor? X'in çekirdek yükü 16 olduğuna göre Y'nin atom numarası kaçtır diyor. Y'nin atom numarası kaç oldu kıymetli arkadaşlarım? Y'nin atom numarası 20 oldu diyoruz. Yine X artı 2 iyonu Y eksi 3 iyonundan 4 elektron aldığında bu taneciklerin yeni yükleri ne olur? Biz ne diyoruz? Atom elektron aldıkça eksi yük kazanır, elektron verdikçe artı yük kazanır. Şimdi X artı 2'ye bakalım. Artı 2 yükümüz var bizim X için. 4 tane elektron almış. Demek ki bu 4 tane eksi yük almış. O zaman X'in yükü ne olur sevgili arkadaşlarım? X artı, eksi 2 olur. Değil mi? X'ini toplarsam ve X'in artık yeni yükü, iyon yükü eksi 2'dir. Peki Y için bakalım. Y eksi 3 iyonumuz 4 elektron vermiş. 4 elektron verdiğine göre artı 4 yük kazandı. Artı artı 4 yük kazandı. Toplarsam kaç olur bunlar da kıymetli arkadaşlarım? Artı 1 olur. O zaman Y'nin yeni yükü ne olacaktır? Artı 1 olacaktır diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, atom türleri var bu bölümde anlatacağımız. Bir tanesi izotop atomlar. Karşımıza çok çıkacak. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Dolayısıyla kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop atomlar diyoruz. İzotop atom ararken proton sayıları aynı olacak, nötron sayıları farklı olacak kıymetli arkadaşlarım. Mesela hidrojen izotoplarına bakalım. Hidrojen 1, 1. Bakın bunun nötronu yok. Bunun ise bir tane nötronu var. Dolayısıyla bu iki tanecik birbirinin izotopudur. Yine klora bakalım. Biraz önce de yapmıştık. Klor, bunun 18 tane protonu var. Bunun ise 20 tane protonu var. Bu atomlar birbirinin izotopudur. İzotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Nereden biliyorsun hocam? Efendim bunların 17 tane elektronu yok mu? Bunun da 17 tane elektronu var. Biz kimyasal özellik için proton ve elektron sayısına bakıyor muyduk? Evet bakıyorduk. Tamam, bunun 17 protonu, bunun da 17 protonu. Bunun 17 elektronu, bunun da 17 elektronu var. Dolayısıyla da bunlar birbirinin nedir? İzotopudur diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, grafik olarak gösterirsem bakın. Nötron sayıları farklı, proton sayıları aynı olanlar izotop atomlardır. İzotop atomlarla ilgili arkadaşlar, atom numaraları aynıdır izotop atomların. Periyodik cetveldeki yerleri aynıdır çünkü periyodik cetvel atom numaralarına göre dizilir. Nötron sayıları farklıdır, kütle numaraları farklıdır. Çekirdek yapıları farklıdır çünkü çekirdekte proton ve nötron var. Nötronlar birbirinin aynısı değil.
Çekirdek kütleleri de farklıdır. Elektron sayıları aynıdır. Çünkü izotop atomlar proton sayısı ne kadarsa elektron sayısı da o kadar olacaktır. Çapları aynıdır. Aynı elementle oluşturdukları bileşiklerin bileşik formüllerinin kimyasal özellikleri aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır diyoruz. Bir diğeri kıymetli arkadaşlarım izoton atomlar. Biraz önce izotopu anlatırken proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı demiştik ya. Bu sefer de şöyle diyeceğiz. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Birbirinin tersi gibi değerlendirebilirsiniz. Evet, birbirinin tersi gibi değerlendirebilirsiniz. İzotop atomlarda proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı. İzoton atomlarda ise nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Mesela baktığımız zaman bunun kaç nötronu var? İkisinin toplamı bu olacağı için bunun 12 tane nötronu var. Bunun da 12 tane nötronu var. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bunlar birbirinin izotonudur. Yine şuraya baktığım zaman bunun 20 tane nötronu var. Bunun da 20 tane nötronu var. Ve dolayısıyla bunlar da birbirinin izotonudur. Grafik olarak da nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı şeklinde bir grafik yazabiliriz. Sevgili arkadaşlarım, izoton atomların kütle numaraları farklıdır. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Çünkü proton sayıları zaten farklı. Proton sayıları farklı olunca diğer özellikleri zaten birbirinden farklı olacaktır. Baktığım zaman şöyle, hangileri izotondur? Değerlerini yazalım kıymetli arkadaşlarım. Bunun nötron sayısı 8'dir. Bunun nötron sayısı da 8'dir. 8, 8, 16, 6, 8, 14. Dolayısıyla da baktığım zaman bu iki tanecik birbirinin izotonudur. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklıdır olur. Şuna baktım kıymetli arkadaşlarım. Bunun 7 tane nötronu var. Bunun 8 tane nötronu var. Bunlar izoton olamaz. Nötron sayıları aynı olacaktı. Bunların proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Bu izotoptur. İzoton değildir. Geldim buraya. Bunun 20 tane nötronu var. Bunun da pardon, bunun 10 tane nötronu var. Bunun da 10 tane nötronu var. Dolayısıyla nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bunlar da birbirinin nedir? İzotonudur diyebilirim. Sevgili arkadaşlarım, bir diğer atom çeşidi olarak izobar atomları diyebiliriz. İzobar atomlar da kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara biz izobar atomlar diyoruz. Bakın bunların kütle numaraları 39, 39 ama proton sayıları farklı. Bunlar izobardır. Kütle numaraları 14, 14, proton sayıları farklı. Bunlar da izobardır. Proton sayıları farklı olduğu için tekrar ediyorum bu atomların da yine fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır diyorum. Kıymetli arkadaşlarım, izoelektronik tanecikler. İzoelektronik tanecikler elektron dizilişleri ve sayıları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklerdir. Baktığım zaman bunun 18 tane elektronu var. 2 elektron almış. Hiç elektron almamış 18 ve bir elektron vermiş 18 tane elektronu var. İşte elektron sayıları ve dizilişleri aynı diyeceğim ama dizilişler 9. sınıf konusu değildir. Siz bu haliyle elektron sayıları ve dizilişleri aynı dediğimiz zaman dizilişler bölümünü çok fazla kafaya takmayın. Elektron sayıları aynı 20'ye kadar.
Atomların proton sayıları farklı olan atomlar birbirinin izoelektroniğidir diyoruz. Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı atomlar birbirinin izoelektroniğidir diyoruz. Yine proton sayıları farklı olduğu için bu atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır diyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, şöyle bir sorumuz olsa, bu soruyu çözmeye çalışsak. Şimdi bir atom verilmiş, tanecik verilmiş, elektron ve nötron sayısı verilmiş. Bunlarla ilgili bizden X, Y, Z atomlarıyla ilgili bilgiler isteniyor. Bakın bize iyon verilmiş, nötr halleri isteniyor. O zaman burada nötr hallerine bizim geçmemiz gerekiyor. Ben şuraya bir kutu, bir sütun daha çizsem, buraya da proton sayısı desem ve bunların proton sayılarını bulmaya kalkışsam. Şimdi birinci için proton sayısı nasıldı? Elektron sayısı artı iyon yükü değil miydi? Evet öyleydi. X için yazıyorum. X'in proton sayısı kaç? Bilmiyorum. Elektron sayısı kaç? 10. İyon yükü artı 7. Dolayısıyla X'in proton sayısı kaç olur? 17 olur. Şuraya 17 yazayım. Y için yazıyorum. Y'nin proton sayısını bilmiyorum. Elektron sayısı 18. Yükü de artı 1. Y'de 19 olur mu kıymetli arkadaşlarım? Y'de 19 yazdım proton sayısını. Z için yazıyorum. Z'nin elektron sayısı 18. İyon yükü eksi 1. Dolayısıyla bu da 18. Bunun da şeyi 17, özür diliyorum. Bunun da proton sayısı 17 diye yazabiliyorum. Buna göre düşündüğüm zaman şöyle değerlendirebilirim kıymetli arkadaşlarım. Şu X'ti. X'in 17 tane elektronu var. Nötron sayısı kaç? 20 yazabilirim. Şu Y'ydi. Y'nin 19 tane protonu var. Nötron sayısı 20. Şu da Z. Z'nin de 17 tane protonu var. Nötron sayısı 18 diyebilirim. Şimdi ben bu atomlar için yorum yapacağım. Çünkü bu atomlar için atomlarla ilgili soru sormuş bana diyorum. Birinci öncülümüz X ve Z'nin çekirdek yükleri eşittir. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. X ve Z'nin çekirdek yükleri eşittir. Bu öncülümüz doğrudur. X ve Y izotondur. X ve Y'ye baktığım zaman proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Evet, izotondur. X ve Z izoelektroniktir. Evet, elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olması lazım Y ve Z'nin. Y ve Z'ye baktım. Bunun 19 tane elektronu var. Bunun 17 tane elektronu var. Elektron sayıları eşit değil. Taneciklerin elektron sayıları, yani nötr atomların elektron sayıları eşit değil. Dolayısıyla bu izoelektronik değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem Bu konunun son sorusu. X 18 atomuyla iyonu hem izoelektronik hem de izobar olduğuna göre X'in nötron sayısı ve Y'nin çekirdek yükü kaçtır diyor. Şimdi şöyle yazsam şunları. Şurası 18, şurası da 40 artı 2. Şimdi izoelektronik dediklerine göre bunların elektron sayıları eşit. X'in nötr olduğuna göre 18 protonu varsa 18 elektronu var. O zaman bunun da 18 elektronu var. Öyle demiştik. Bir de bunlar izobarmış. İzobarda kütle numaraları eşitti. Y'nin 40 ise kütle numarası, X'in de 40 yazabilirim. Şimdi X'in nötron sayısı diyor. Yani nötron sayısı kütle numarası eşittir proton artı nötron değil miydi? 40 eşittir 18 artı nötron. Nötron eşittir 22'dir. Şu ikisinin toplamı şunu vermesi lazım. X'in nötron sayısı 22 oldu. Y'nin çekirdek yükü yani proton sayısını soruyor. Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü değil miydi? Evet öyleydi. Buradan da 18 artı 2 devamında da 20'dir diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Ve böylece dersimizi tamamlamış bulunuyoruz. Gelecek dersimizde buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.